Sana hep iki gözüm diyordum ya hani. Sana hep iki gözüm diyordum ya gülüm. Sana ben hep iki gözüm diyordum ya yarim. İhanetin gözü, ihanetin bedeli ağırmış be gözüm. İhanetin bedeli ağırmış be gözüm. Bilememişim, bilmemişim, görememişim, senin gözünle bakmışım her şeye. Oysa sen benim iki gözümdün ya hani. Görememişim, bilememişim, bilmemişim. Senin gözünle bakmışım her şeye. Of of be iki gözüm. Of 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 be iki gözüm.